Merhaba, hoş geldiniz videoma. Sadece güzel görünmesi için bu şekilde sıraladım. Onun dışında burada başka bir amaç yoktur. Niye böyle yarısı orada yarısı burada diye düşünülmesin lütfen. Bu benim komple sofra takımım. Ama sardırmadım henüz. <laughs> Sardırılmışları olduğu için bu sardırmadıklarımdan bu. Ama bu sayıca çok, masası, yani her bir şeyine fazla fazla yetecek şekilde bir takım oldu bu. Ama henüz sardırmadım bunu da. Ama yıkılıyor. Çok iyi. Peçeteleri, masası, servisi, ıttırı zıttırı aklınıza gelebilecek her türlü parçayı oluşturacak şekilde yapıldı bu. Beyazda da deli bir şey olacak. Eminim ondan. Şöyle dikdörtgen bir şekilde koydum sadece de. Nasıl olur diye güzel durdu o da. Şöyle komple bir sofra takımı istiyordum ben. O yüzden yapılmıştı bu. Daha çekmediklerim var, gösteririm. Yine var benim sofra takımım da. Ama bunu çok sevmiştim. Beyaz olabilir, neden olmasın diye. Bir de benim yuvarlak masa takıntım var. Çok seviyorum yuvarlak masaları. Dikdörtgen yapılmıştı hep benim masalarım. Bu şekilde masa, dantel sarmalarım. Yuvarlak bir şeyim olsun istediği için hazırladım bunu da. İnşallah bu da güzel olacak. Bütün bunların sarılma işinin bir tek de sebebi var. Yer yok artık, koyacak yerim yok. Çünkü dantelken çok az yer kaplıyorlar. Sardırdıkça çoğalıyor. Ebatlar çoğalıyor. Ağırlık çoğalıyor. Koyacak yer bulamıyorum. Hep çekerken söylüyorum. Hani yok. Yer yok koyulacak diye. Bir de maneviyatçıyım. Yok o da kalsın, bu da kalsın. Onun hatırası, bunun hatırası diye çok değer veriyorum. Bir de bu tür şeyleri çok seviyorum. Elimde tutuyorum. O yüzden yer işgali olmasın diye yaptırtmadım hala bunu.
Bir de ben hediyeciyim, bağışçıyım. Bundan yana da sıkıntım yok. Hep diyorum kim bilir kime nasip olacak. Neleri yaptım. Kullanırım diye elimi sürmeden verdim başkalarına. Nasip bilmiyoruz ki. Neye niyet ederek başlıyor, yapıyor insan. Nereye gidiyor. İyi de yapıyorum. Vallahi ezan şahit yani. Çok da iyi yapıyorum. Aferin bana. Çok severim. İzim kalsın, elim kalsın bir yerlerde diye. Çok severim. Veririm gider, gönlümle veririm yani hiç sıkıntı değil benim için. Kime ne verdiysem de helali hoş olsun yerden göğe kadar. Güle güle iyi günlerde kullansın herkes verdiğim her şeyi. Bu dünyanın üstü varsa altı da var yani. Ben istesem de bencil olamam zaten. İyi ki de olamam, aferin bana yani, seviyorum bu huyumu. Böyle güzel bir şey olacak. Sardırırsam kesinlikle, göz, şimdiye kadar gösterdiğim her şeyde sardıracak olursam kesinlikle sarılmış halinde zaten gösteririm. Neydi, ne oldu diye sarılmış halini mutlaka çekerim. Dediğim gibi hem arşiv olsun istiyorum çok fazla, hem de ihtiyacı olanın ne bileyim nasıl ilham alabileceği bir şeyler olsun istiyorum şurada. O yüzden ben çok alıyorum. Çünkü çok bakıyorum YouTube'da, çok geziyorum. O becerikli hanımların yaptığı her şeye özeniyorum böyle yani. Çok becerikli, çok güzel insanlar var. Ben çok fikir alıyorum, ilham alıyorum. Aa, evet onu ben de şöyle yapayım. Bak o öyle yapmış, ben de yapayım diyebiliyorum. Belki ben de birisine fikir vermiş olurum, ilham vermiş olurum. Yani yoksa bunun dışında dediğim gibi benden YouTuber da olmaz. Aman aman bir video çekmek de beklenemez. Zaten doğrusu ya son bir aydır haberlerden zehirlendik her birimizde. Allah esirgesin yani. Dediğim gibi şurada arşiv oluşturmaya çalışıyoruz. Allah esirgesin her birimizi. Öyle yani. Bu videoda böyle kalsın bakalım. Şöyle en son bir yaklaştırayım. Almak isteyene de çıkartmak isteyene de fikir olsun. Bu kadar da yetmiş olsun bu örneğe. Yeterince de dırlandım zaten yahu. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Çok sağ olun.